سعيد، حياك الله، كيف حالك؟ سعيد زيارتك. ما شاء الله. ترتيبات جميلة ومكان حياك الله. أهلا أهلا، حياك الله. السلام عليكم، أهلا وسهلا. البعثة التركية من البعثات المتميزة في إدارة.
Çok değerli bakanımız, kıymetli misafirler, bakan yardımcımız, Türkiye Cumhuriyeti Hac İşleri Merkezi'ne teşriflerinizden dolayı sizleri en içten duygularımla selamlıyor ve nazik ziyaretinizden duyduğumuz memnuniyeti özellikle ifade etmek istiyorum. Türkiye Cumhuriyeti olarak 2025 hac sezonunda hacılarımızın en iyi şekilde hizmet alabilmesi için yürüttüğümüz bazı çalışmalardan kısaca bahsetmek istiyorum. Hac öncesinde kapsamlı eğitim ve bilinçlendirme programları düzenlenmiş, din görevlileri, idari ekipler ve sağlık personelinden oluşan uzman kadrolar eşlik edecek şekilde planlamalar yapılmış. Mavi Yelekliler ekibimiz sahada hacılara her türlü destek ve rehberlik hizmetini vermek üzere hazırdır. Ayrıca konaklama, ulaşım ve iaşe hizmetlerinde kalite standartları yükseltilmiş. Hacıların güneş çarpmasından korunmaları için güneşlikler dağıtılmış, kaybolma riskini önlemek amacıyla tüm hacılara ön ödemeli sim kartları temin edilmiş. Tüm bu hizmetler hacıların konfor ve güvenliğini önceleyen hassas bir organizasyon çerçevesinde gerçekleşti. Beslenme ve sağlık alanında da özel çalışmalar yapılmış. Mesela çölyak hastaları için glutensiz mutfak hizmeti açılmış. Mekke ve Medine'deki Diyanet hastanelerinde tedavi gören hastalar için özel diyet yemekleri hazırlayan ayrı bir mutfak kurulmuş. Ayrıca e-nabız uygulamasıyla entegre çalışan dijital sağlık sistemi devreye alınmış, ihtiyaç duyan hacılara ücretsiz ilaç temin edilmiş. Ve tekrar sizlere hoş geldiniz diyorum. Çok teşekkür
شكرا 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 جزيلا، شكرا لك. في أمان الله.
ederim.
حياك الله.
شكرا لكم.
شكرا شكرا شكرا، حياك الله، شكرا.